Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorum?
Al başlamış.
Neyse merhaba arkadaşlar. Açılımı size yapıyoruz. Bugün gözünü en son kırpan kazanır oynuyoruz.
Kırpan kazanır. Evet arkadaşlar bir saniye.
Sizinle beraber kapatalım hadi.
Evet arkadaşlar. Şu an videoyu durduruyoruz geri başlıyoruz. Hemen.
Evet arkadaşlar.
Bir saniye. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Ee, video çekmeden önce bir hazırlık yapalım, yapalım dedik. Değil mi?
Evet.
Gözüm.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi ve gözümüzü kapatıp 5 saniye sayıyoruz ve e, ve ondan sonra yapıyoruz.
O kadar da fena yanıyorum ya. Bir saniye biz başlayalım. Evet arkadaşlar başladık.
Evet arkadaşlar başka bir yere geldik.
Şimdi gözümüz kapalı 5 saniye sayıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ve başlıyoruz.
10 saniye başlıyoruz.
Ya da 10'a kadar sayacak. Hepsi 10'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önceden başladım ben. Yapma.
Hmm.
Ben rahatım diyebilir miyiz?
Şu an çok zor tutuyorum kendimi. Zor tutuyorum.
Ben fena acıyor, fena canım çok fena acıyor.
Zor zor. Zor.
Ya acımıyor. Of arkadaşlar ben fena zorlanıyorum. Arkadaşlar yanıyorum.
Arkadaşlar heyecanım.
Ben yanıyorum arkadaşlar yanıyorum.
Bu bir mucize.
Allah.
Mucize mi?
Aynı anda oldu bu bir mucize.
Arkadaşlar aynı anda oldu galiba.
Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız e, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri aç bir saniye.
Evet. Durun ben şuradan alayım.
Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bu videoyu izli- izliyorsanız çok heyecanlı şeyler var bu videonun içinde. Yani arkadaşlar bilmiyorum bu bir mucize olabilir mi? Evet arkadaşlar kapatıyorum.
Arkadaşlar şuradan ben şöyle şey yapayım ondan sonra bir saniye bir şey konuşacağım ben size.
Ben kapatacağım.
Evet arkadaşlar e, bizim e, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum.
Ne yaptın lan? Arkadaşlar bir komik. Arka- Arkadaşlar size size de böyle bir şey yani komik bir şey yapmak istedik.
Beni de bir çekti de benim suratımı görsünler arkadaşlar. Beni çeksene bir. Arkadaşlar görsünler.
Tamam sen, sen de size açıyorum. Selamünaleyküm. Çekiliyor mu? Aa, evet, çok. Arkadaşlar çok komik gözüküyor. Arkadaşlar dediklerim bir saniye dur bitiyor.
Tekrar dur tekrar tekrar.
Evet arkadaşlar dediklerimi tekrar tekrar.
Hızlı hızlı hızlı.
Dur dur dur. Evet arkadaşlar dediklerimi tekrar papağan gibi tekrarlıyorum. E, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ama kesinlikle unutmayın.
Like Hadi gel gel gel. Hadi yap.
Eğer dur bir saniye. Eğer like atarsanız bu videoların devamı gelecek. Yapmamı istiyor.
Hadi.
Yaptım.
Ne yapmadım?